Kuruluşu milattan önce 209 yılına dayanan Türk ordusunun zaferlerle dolu tarihi içerisinde adı jandarma olmasa da emniyet ve asayişin sağlanmasına yönelik hizmetler yargan, subaşı, zaptiye olarak ifade edilen konusunda uzmanlaşmış askeri statülü kolluk mensupları tarafından yürütülmüştür. 3 Kasım 1839 tarihinde ilan edilen Tanzimat Fermanı ile halkın can ve mal emniyetinin korunması görevi eyalet ve sancak valilikleri emrine görevlendirilen subaylar tarafından ifa edilmiştir. Tanzimat Fermanı'nın ilan edildiği 1839 yılı ile Askeri Zaptiye Nizamnamesi'nin yürürlüğe girdiği 14 Haziran günü birleştirilerek 14 Haziran 1839 tarihi jandarmanın kuruluş tarihi olarak kabul edilmiştir.
Saygıdeğer gazilerimiz ve şehit ailelerimiz, değerli konuklar, silah arkadaşlarım, sevgili basın mensupları. Bugün mensubu olmakla her zaman büyük onur duyduğumuz, kurulduğu günden bugüne yüce milletimize ve güzel vatanımıza sadakatle hizmet eden Jandarma Teşkilatı'nın 175. kuruluş yıl dönümünü kutlamanın haklı gururunu, heyecanını ve mutluluğunu yaşıyoruz. 175 yıllık köklü tarihiyle Jandarma Genel Komutanlığı kuruluşundan bugüne yüce milletimizin engin sevgi ve güvenini kazanmış, milletimizin huzur ve güvenliğiyle, kamu düzeninin sağlanması yönündeki hizmetleriyle ulusumuzun takdirini kazanmıştır. Jandarma Genel Komutanlığı personeli olarak bizler, ulusumuzun bize olan bu teveccühünün bilincinde hareket ederek, var olan bu güven ve sevgi bağını korumak, perçinlemek ve daha da güçlendirmek azmindeyiz.
Türk milletinin sonsuz güvenine mazhar olmayı başaran Türkiye Cumhuriyeti Jandarması kurulduğu günden bu yana günlük yaşamın her anında, ülkemizin her noktasında, gece gündüz, sıcak soğuk, yağmur çamur demeden halkımızın hizmetinde olmuş, bundan sonra da olmaya devam edecektir.
Bisiklet sürmeyi biliyor musun? Hı? Öğrenecek misiniz yoksa? Evet. Beyazıt'ın şehrinde yanında mı? Evet. Senin resmin yanında mı? Değil mi? Ankara'ya gönder. Ankara'ya gönder. Tutun bakalım. Şöyle alalım.
Sen de böyle gelirsin.
Evet. Evet, başarılarınızın devamı diliyorum. Hayırlı olsun. Sağ olun. Tutuyorsun değil mi?
Sayın Başkanım.
Kuş uçsa haberin olur jandarma. Gece gündüz demeden her zaman hazır jandarma. Soğuk sıcak demeden, uyku nedir bilmeden zorluğa rağmen görevini vatan aşkıyla yapar jandarma.
Üst Çavuş Deniz Kaya. Hakkari Yüksekova Özel Harekat Komutanı.
İyiler ve iyilikler.
Sağ olun.
Uzman Jandarma 5 Kademe Çavuş Kerim Aydar.
Sen nereye gidiyordun? Sen nereye gidiyordun?
Batman Jandarma.
Batman Jandarma.
Basınımızın seçkin temsilcileri. Emniyet ve asayiş devletin ilk görevleri arasındadır. Bu amaçla devletler dış güvenlikleri için ordulara, iç güvenlikleri için kolluk güçlerine sahiptirler. Ülkemizde genel kolluk gücü olarak Emniyet, Jandarma ve Sahil Güvenlik Teşkilatı'nı kurmuş bulunmaktadır. Ülkemizin temel kurumlarından biri olan Jandarma Teşkilatı, 175 yıldır yürüttüğü hizmet ve fedakarlıklarıyla milletin güven ve takdirini kazanmıştır.
Ülkemizde iç güvenliğin ve asayişin sağlanması, temel hak ve hürriyetlerin korunmasıyla görevli bir birim olarak Jandarma Genel Komutanlığımız, sahip olduğu eğitimli personeli ve donanımıyla kardeş kuruluşları olan Emniyet Teşkilatı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı ile birlikte vatandaşlarımızın ihtiyaç duyduğu huzur ortamını sağlamada çalışmakta ve görevini başarıyla yerine getirmektedir. 1839 yılında kurulan ve gelişen güçlü yapısıyla kıvanç duyduğumuz Jandarma Teşkilatımız, görev ve sorumluluklarını bugün olduğu gibi gelecekte de aynı bilinçle ve kararlılıkla sürdüreceğine inancımız tamdır.
Sonrasında ara komutuyla araç araması icra edilecektir.
Günlük üniformamız bu kıyafettir. Görevlerde daha çok bu kıyafetimizi tercih ediyoruz.
Yazlık
Sayın Valim, hemen yanındaki kıyafetimiz eğitim kıyafetimizdir. Eğitimlerde bu kıyafetimizi kullanıyoruz.
Yani bir personel kaç takım elbise oluyor? Bir elbise oluyor zaten.
Dört takım. Evet, asayişte görevli dört takım elbisesi oluyor.
Sayın Valim, şimdi bunlar eskiden yazlık kışlıktı. Şimdi tek mevsimlik. Dolayısıyla o yazlık kışlık. İki yazlık. Gömleğin
Sayın Valim, hemen yanındaki kıyafetimiz de Robocop kıyafetimiz. Toplumsal olaya müdahalede bu kıyafetimizi, teçhizatımızı kuşanıyoruz. Jandarma trafik timlerimiz de hemen yanındaki asayiş kıyafetimizle giymiş olduğu yelekle görevlerini icra etmekte.
Herkes değil mi?
Görev özelliğine uygun giyindiği için.
Ama bunlarda onlar yok.
Sayın Valim, hemen kıyafetimizi olay incelemesi yaparken
Olay yeri inceleme. Dolayısıyla olay yerinde kendi üzerinde bir şey kalmıyor.
Evet,
Kendi üzerinden de oraya bir şey düşmemiş oluyor.
Evet Sayın Valim. Arz ederim.
Bizim askerliğimizde kocaman bir şeydi bu.
Şimdi Mehmetçik bir çıktı, onlar daha da küçük oldu. Üç, herkes biliyorsun.
Kullandık. Askerde.
165 makinalı tabanca Bilecik İl Jandarma Komutanlığı asayiş timlerinde kullanılmakta. Namlusunun kısa olması, muhtelif istikametlere atış kolaylığı sağlandığında.